Anne? Hayırdır, nereye gece gece?
Nereyse nereye, benim canım nereye isterse oraya gidiyorum. Anladın mı? Babası kılıklı. Özgür bir kadınım. İstediğim saatte, istediğim günde, istediğim dakikada giderim ben. Kimse karışamaz bana.
Onu mu dedim anacığım ben sana, onu mu dedim? Ben, eğer yalnız gitme, Dolu'yu da al diyecektim ben sana, oh.
Tabii benim hayattaki görevim Dolly'yi gezdirmek. Senin yemeklerini yapmak, üstünü başını yıkamak, emirlerini yerine getirmek. Benim hayattaki görevim bu. Ben bunun için geldim dünyaya.
Anneciğim ben yalnızlık çek... Aman öf be!
Ne? Öf! Anneye öf denmez. Yarın öbür gün bir yerime nüzül isabet eder, öyle yatalak kalırım. Altımdan alırsın. Hadi gir içeri. Ev soğumasın.
Ha, anacığım ben de sana onu diyeceğim. Şimdi ev soğumasın diyorsun ya, öyle bir ev yok ki. Bura ev değil anneciğim, bura dükkan, bura lastikçi, bura la bizim ekmek teknemiz bura. Biz burada kalamayız, bak böyle devam edemeyiz.
Edemeyiz. Yani beni istemiyorsun, anneni kovuyorsun.
Ha, yok, hayır o açıdan da demedim, hayır.
Yok, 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 yok. Ben anladım, ben anladım. Talihsiz kadınım ben. Oğlum anasından utanır olmuş. Allah'ım ölsem daha iyi. Üstüme topraklar atılsın. Ben doğarken ölmüşüm zaten. Vasiyetim olsun. Benim mezar taşıma doğum tarihimi yazdır.
Anneciğim ama niye böyle konuşuyorsun? Ben onu kastederek söylemedim ki ben sana. Ben sana dükkanda daha fazla kalamayız, bir ev mi tutsak diye şey yaptım ben sana.
O zaman yarın sabah erkenden bu civarda bir ev tutarsın.
Kollarımı aç.
Tamam mı? Ev diyorum. Buzdolabı değil.
Sarılmayacaktım ki ben sana be. Hiç de sarılasım yoktu, öyle gayri ihtiyarı kaldırdım ben. İnsan annesine neden sarılma ihtiyacı duysun arkadaş? Anne şefkati de neymiş?